Ve kıyamet günü herkes çıplaktır.
Evet.
Annelerimizden Ayşe annemiz, bazılarına Sevde annemiz der ki ya Resulallah o gün hani biraz da utanarak insanlar birbirine bakmaz mı? Yani utanmaz mı birbirinin çıplak olmasından der. Efendimizin cevabı hepimizi sarsması gereken bir cevap. O gün herkesin öyle bir derdi vardır ki kimsenin bir ötekine bakmaya hali, mecali, vakti, imkanı yoktur. Ben bunu bizatihi yaşadım. Allah hiçbirimize bir daha yaşatmasın. 99 depreminde ki yaşadığımız coğrafyada mutlak olacak. Yani şimdi bir lisani dua vardır, bir kalbi dua vardır, bir fiili dua vardır.
Evet.
Yani eğer devletimiz, belediyelerimiz ya da bu konuda sorumlu olan STK'lar kim varsa evlerin depreme, binaların, işyerlerin depreme dayanıklılığını fiili dua olarak sorgulamıyorsa, gerekli düzenlemeleri yapmıyorsa, Adnan'ın sadece diliyle ve imkanlarıyla, kalbiyle yaptığı dualar kısmen kafi gelmeyecektir.
Hı hı.
Kısıtlı kalacaktır. O yüzden kul Allah'ı imtihan edemez. Allah kulunu imtihan eder, üzerine düşeni yapması gerekiyor. 99 depremi oldu. Gece teheccüd vakti, uyanık haldeyiz. Deprem bir oldu, dışarı bir çıktık. Avcılar'dayım o zaman Uğur Bey, Firuzköy'de.
Evet. Avcılar da en berbat yerde hocam.
Öyle bir de bizim yaşadığımız yerde bir tane binaydı. Sağ sol etrafı boştu, daha sağlam sallandı. Bir de uyanıksın ya o vakitte.
Evet. Hı hı.
Uyanık olduğu için hissettin. Tabii ben hazırlıklıyım. Yani zaten yeni namazı falan kılmışız. Ehli teheccüd olmak hep kurtarır insanı. Oradan bir çıkmışız dışarı. Yani en azından üstümüz sağlam diyoruz. Ama o korku haliyle kimse yanındaki ne giymiş? Üzerinde ne var? Bayram abi. Hiç kimsenin umurunda değil. Herkesin tek derdi o an canı.
Doğru.
Demek ki dünyadaki bir 45 küsür saniyelik bir deprem bile insanın aklını alıyorsa oradaki dehşeti düşünelim. Ve o gün ilk giyinilecek kişi Hazreti İbrahim'dir. Sonra ilk giydirilecek kişi cennet elbisesiyle Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleridir. Ve şimdi
Şimdi orada demek ki herkes çıplak ama elbise giydirilirken cennet elbisesi giydiriliyor.
evet ama ilk kime gidiliyor?
Öyle.
Peygamberimize, Hazreti İbrahim'e herkes daha giyemiyor. Çünkü herkesin o anda korkusu var, şiddeti var, dehşeti var. Ve öyle bir ortam ki belirsizlik var. Hani mesela şimdi biz belki 2 saatlik programda belki birkaç bölüm daha çekeceğiz bununla alakalı konuşacağız.
Evet.
Bahsettiğimiz zaman dilimi yüzlerce yıl, binlerce yıl sürecek. Mesela bazen adamlar der ki ya artık yeter beklemekten, sıra beklemekten sıkıldık, ne olacaksa olsun der ya.
Evet.
İllallah der ya. Mahşer günü o illallah'ın en üst segmentini diyecek. Peygamberimizin orada 3 tane şefaati olacak büyük olarak. İlki bu olacak. Adam cehenneme gideceğini belki az çok öngörüyor.
Hı hı.
Ne olacaksa olsun diyor, artık beklemeyelim diyecek. Nasıl bir beklenme? Bazıları 50 bin küsur yıldan bahseder. Ayette geçmez. Hadislerde net olarak işaret yoktur.
Mahşer günü beklemesi mi hocam bu?
Tabii.
50 bin yıl.
Haşroldu. İnsanlar haşroldu.
Evet.
İbrahim abi arkada ver bize şöyle bir dümdüz olan bir alana. Uğur Bey Mars'tan bahsetti ya, ver abi bizi Mars'a.
Mars'ı görelim.
Dümdüz bir alan.
Evet.
Yeni bir güneş yaratılmış. Şöyle bir alan düşünün.
Şimdi dünyalılar dünyada, Marslılar Mars'ta falan haşr olmuyor. Herkes, bütün kainat, evren hep beraber.
Ortak alanda kat trilyarlarca insan var.
Aynı yerde, ortak alanda.
Allah Azze ve Celle özel bir güneş yaratmış. Herkesin başında aynı enerjiyi vermiyor. Yan yana olsak da sizin ya da benim ya da Bayram abinin ya da Mehmet abinin herkesin kendi günah durumuna kadar bir baskı yapıyor. Susuzluk had safhada. Dünyada adam 3 gün susuz kalsa ölür. Orada susuzluktan ölüyorsun ama ölmüyorsun. Mahşerdesin ya. Açlıktan feryat ve figan halindesin ama ölmüyorsun.
Mahşerde bir nevi o zaman cennetin ya da cehennemin hafif böyle bir şeyini çekmeye başlayacak mıyız?
Tabii. Ama bunu kimler çekecek? Herkes yaptığı amele göre çekecek. Zaten kişinin ahiretteki durumuyla alakalı bir ön bilgi verir. Kabiri. Kabir hayatı ahiretteki hesabıyla alakalı bilgi verir. Şimdi mesela mahşerde biz şimdi birazdan öyle tablolar göreceğiz ki. Öyle tablo göreceğiz. Adnan diyecek ki yandım Allah diyecek yahu. Ama öyle bir tablo göreceğiz ki sana aşk ile yandım Allah'ım yahu diyecek. Öyle tablolar göreceğiz. Şimdi mahşerdeyiz. Dümdüz bembeyaz bir alan. Bu dümdüz alan içerisinde herkes bekliyor. Bakınız bahsettiğim alan Bayram abi böyle 50 bin 100 bin kişi değil. Milyonlarca yıllık insanlık tarihince yaşamış olan tüm canlılar, insanlar orada.
Evet.
İşte bak Mars'ın. Bu Mars'ın yeni görüntüsü şu anda bu. Böyle bir ortam tabii düşünün.
Evet.
Ve herkes aynı aydınlıkta değil Uğur Bey. Yani mesela oradayız. Allah ameli sebebiyle, abdest uzuvları sebebiyle ne yapmış? İşte Mehmet abiye abdest uzuvları sebebiyle biraz nur vermiş. O aydınlıkta biraz gidiyor. Aydınlık olunca birazcık da olsa moral oluyor.
Evet.
Yanındakiler diyor ki biz karanlıkta kaldık diyor. Gel ışından ben de faydalanırım diyecek diyor ayetlerde. Ama gidemeyecek. Böyle bir ortamda herkesin başında güneş var ama ışığı yok. Uzay gibi düşünün. Dünyada atmosfer olmasa uzaydan gelen güneşin ışığı dünyada yansıma yapmaz. Çünkü uzay değil mi? Güneştir. Güneş uzaydadır ve her yeri aydınlatması lazım ama aydınlatmıyor her yeri. Uzay karanlık. Şimdi bütün bunların içerisinde herkes terliyor. Hadiste diyor ki terlemelerde, İbrahim abi o hadisleri de sırasıyla mahşer başlığıyla altına seçtim. O hadisleri de arkada sunabilirsin. Mesela burada Buhari Rikak'tan bahsettik. 80 numaralı hadis. Buhari'nin zekat kitabı. Her kişi o gün günahına göre terliyor.
Allah Allah.
Yani bakın bahsettiğim şey değil.
Ya günahı çok olanlar çok terliyor, az olanlar az terliyor.
Bakın hadiste şimdi göreceğiz. Öyle bir ter ki kişinin boğazına kadar gelen terlerden bahsediyor. Yani insan nasıl birikebilir teri?
Allah Allah.
Buyurunuz.
Burayı siz lütfedin isterseniz.
Evet, kıyamet gününde güneş insanlara o kadar yaklaşır ki, güneş yaklaşıyor hocam. Güneş o kadar yaklaşır ki hatta dökülen ter insanın boyunla kulak ortasına erişir. Yerden boyunla kulak ortasına kadar.
Ama alan dümdüz halbuki. Ama Allah özel bir çizgi çizmiş. Yani atlanın etrafında o anda göremediği bir çizgi var. O günahın nispetinde neuzubillah hafazan Allah onu dolduruyor.
Evet.
Yanındaki daha fazla olabiliyor ya da daha az olabiliyor. Bazı insanlar düşünün yüzü koyun olarak orada haşrolmuş. Kafirler için özellikle, bazı zalimler için. Öyle bir ortam kimseyle konuşulmuyor. Kimseyle muhatap olunmuyor. Kimseye cevap verilmiyor. Herkes ne olacağını bilmiyor. Herkes orada ümitsiz. Herkes bir korku içerisinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.